Değerli
Değerli futbol severler, Futbol Plus ekranları
merhaba. Bugün sevgili Savaş Çorlu'yla birlikteyiz. Savaş abi öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk. İyi yayınlar sevgili Eyüp.
Teşekkürler abi. Vakit kaybetmeden ilk konumuza başlamak istiyorum. Trendyol Süper Lig'de lider Galatasaray deplasmanda Hatayspor'a konuk olacak. Maç Mersin Stadyumunda oynanacak ve maçın hakemi de Cihan Aydın olacak. Abi maç hakkında görüşlerine kısaca bir başlayalım abi.
Şimdi tabii ki Galatasaray'ın 17 maçlık bir deplasman galibiyet serisi var. Son mağlubiyetini yine Hatay'a karşı yine Mersin Stadında almış. Ama o zamanki kadro, o zamanki şartlar, bugünkü Galatasaray'ın kadrosu işte çok ciddi bir seri yakalamış olması kadrolar açısından çok ciddi bir defa değer farkı var. Oturmuş kadro, yıldız anlamında savunmasıyla, kalecisiyle Galatasaray'ın açık ara bir üstünlüğü bulunuyor. Bu maçta çok net bir şekilde favori, ağır favori hatta Galatasaray. Ama bunu istatistikleri de biraz dikkate almak lazım. Bazen çok iyi konsantre olmadığınız zaman konsantrasyon kaybı yaşayabiliyorsunuz. Galatasaray bunu birkaç sezon yaşamasına rağmen kazanmasını bildi. Mersin deplasmanları her zaman zordur. Stat güzel bir stat, hava güzel baktığımız zaman. Ama Galatasaray'ın da burada dikkat etmesi gereken şeyler var. Şimdi Galatasaray Hatay'a en son mağlubiyetini almış olabilir. Okan Hoca'nın kazanamadığı deplasmandaki tek takım olabilir. Bugün o seriyi bozacaktır. Daha önce olduğu gibi. Daha önce kimlere karşı bozdu? Sivas'a karşı bozdu bunu. Göztepe maçında. Başakşehir geçen hafta hiç yenilmemişti Galatasaray'la oynayana kadar. Göztepe ile kazandığı maçta son 15 dakika istatistiklerine baktığımız zaman Göztepe'nin bu sezon en çok gol bulduğu dakikalar 75 ile 90 arasıydı. 75 ile 90 arasında Göztepe yine golü bulacak mı dedi. Galatasaray orada oyunu kilitledi, istediğini aldı. Rakibe göre Okan Hoca yardımcılarla beraber iyi çalışıyor. Oyuncular da istediğini alıyor. Benim favorim Galatasaray. Bu çekişi, bu seriyi sürdürecektir. Çünkü Perşembe günü de çok önemli bir maçı var Kiev'le. Orada da dinlendirmesi gereken oyuncular var. Bugün baktığımız zaman son maçın 11'inden bir tane değişiklik bekliyorum. 11'i konuşacağımız zaman şimdi dile getiririm. Ama eğer istediği skoru yakalarsa çok erken değişiklikler, ikinci yarıda bir 5 tane değişiklik Okan Hoca peyderbey yaparak bazı oyuncuları dinlendirmesi gerekecektir. Bunların başında da bir numarada Torreira geliyor. Hiç doğru düzgün dinlenmedi. Bir Kasımpaşa maçında dinlendi bu sezon. Onda da yokluğu çok belli olmuştu. Ciddi bir rotasyon yapamıyor. Kupa maçında yaptı. Onu da sonuç olarak zaten galibiyete çok yaklaştı ama beraberlikle kurtardı. Çünkü beklenen bir rotasyon değildi o kadar. Benim maçta favorim Galatasaray. Oyuncular da bunun farkında. Okan Hoca da bunun farkında. Hatayspor yeni hocasıyla Murat Şahin'le bir varoluş mücadelesi verecek. Murat Hoca'yı çok merak ediyorum. Teknik adamlığa başladığından beri hep Sergen Hoca'nın yanında hep ikinci adamdı. Yıllardır Sergen Hoca'nın ilk göreve başladığından beri yanında olan bir isim. Hep ikinci adam olarak görev yapıyordu. İlk kez birinci adam olarak maça çıkacak. İşte Aboubakar gibi çok önemli oyuncular var.
Bir sürpriz yapar mı abi Galatasaray'a karşı Murat Hoca?
Ya Eyüp, şimdi bu yeni teknik adamların başladığı takımlarda mutlaka bir değişim olabiliyor. Bu futbol olarak olabilir, sonuç olarak diyebiliriz. Ama futbol anlamında geçen hafta izlediğimiz Rize maçındaki, Fenerbahçe maçındaki izlediğimiz Hatayspor'dan farklı bir olacak. Çünkü lideri yenmek istiyorsun. Galatasaray zirvede. Galatasaray şu anda 17 maçtır deplasmanda yenen takım yok. En son Hatayspor yenmiş. Bir kez daha bir nevi tarih yazmak isteyeceklerdir. Sürpriz olabilir mi? Futbolda her zaman sürpriz var. Şimdi Galatasaray Kiev'le maç yapacak. 15 tane gol yemiş, bir tane gol atmış. Hiçbir tane puanı yok yani. Bir puanı dahi yok. Şimdi böyle bir şeyde sürpriz olmaz diyebilir miyiz? Futbolun içinde bunlar var. Murat Hoca kendisini göstermek istiyor. Oyuncularla şu anda onun çalışmasını yapıyor ama karşılarında da çok tecrübeli bir takım var. Birbirinden önemli yıldızlar var. Hücum hattında hepsi gol atıyor. Şimdi Galatasaray'ın kadrosunu madem sıra gelmişken söyleyeyim. Savunmada Kaan, Sanchez, Abdülkerim, Jakobs olacak. Torreira, Kerem'i bekliyorum yeniden orada. Çünkü Kerem geçen haftaki formu düşük olmasına rağmen hocanın bir değişiklik yapma ihtimali vermiyor. Yani oraya Berkan'ı koyup Kerem'i kaybetmek istemez. Geçen hafta hata yaptı ama hata demeyelim de beklenen performansı sergileyemedi. Ama yine Kerem'le başlayacak. Ben sağda Barış'ı, sağda Salah'ı, solda Barış'ı bekliyorum. Yunus'u dinlendireceğini düşünüyorum. Forvet'te de Osimhen ve 10 numara yine Mertens. Yani son maçın 11'inden bir tane değişiklik bekliyorum. Yunus'un yerine Şalay, Barış sola geçip Salah'ı da sağa geçeceğini düşünüyorum. İlerleyen saatlerde zaten kadro açıklandığı zaman görürüz. Okan Hoca'nın Başakşehir maçı 11'inden bir tek değişiklik yapacağını bekliyorum. Onda da Yunus Şalay şeklinde.
Abi yani bana göre, yani izleyicilerimize göre de öyledir büyük ihtimal. Ya senin 11'den sonra ben değiştiğini hiç çok nadirdir. Yani ben görmedim de yani olsa bile nadirdir diye düşünüyorum.
Allah Allah.
Abi vakit kaybetmeden izleyicilerimize de şunu hatırlatmak istiyorum. Onlar da değerli yorumlarını ve sorularını bizimle paylaşırlarsa ben de izleyicilerimizin sorularını burada Savaş abiye ileteceğimi ve interaktif böyle cevaplarını arayacağımızın haberini de vermiş olayım. Bunu da hatırlatmış olayım. Abi izleyicilerimizden çok fazla Mikautadze sorusu geliyor. Gerçekten Galatasaray taraftarı o oyuncuyu istiyor. O çok açık ve net bir şekilde belli. Sen oyuncu hakkında son durum ne? Transferi ne oldu? Bir gelişme var mı?
Hakikaten sorulara baktım. Mikautadze ile ilgili çok soru var. Bir de Kiev maçı ile ilgili sorular var. Onları da cevaplarız. Ya Mikautadze Galatasaray'ın bir numarasında. Ama hafta içinde yani Olimpik Lyon Başkanı'nın açıklamaları çok küstahçaydı bir defa yani. Galatasaray için söylemedi. Kim için söyler söylesin. İster Trabzonspor, ister Fenerbahçe, ister Beşiktaş için. Türkiye'den Galatasaray içinde bir takım teklifler aldıklarını ifade ediyor. Ama böyle sinkaflı, içinde ağır hakaret barındıran bir kulüp başkanı Galatasaray bu oyuncuyu çok istemesi bu yaptığı hakaretleri affettirecek ya da bunu kabul edecek anlamına gelmez. Ben benim ülkem için, herhangi bir takım için bu lafları kim söylerse söylesin bunu kabul etmem mümkün değil.
Yani hatırlıyorsun değil mi? İzlemişsindir videoyu. Ben onu bir ara video şey zannettim ya.
Tabii.
Fake zannettim. Montaj zannettim. Hani son zamanlarda çok fazla yapılıyor ya. Abi bir daha bir daha baktım. Altına baktım, üstüne baktım. Dinlettirdim. Fotoğraf, video orijinal.
Orijinal.
Montajsız. Dolayısıyla bunu kabul etmem mümkün değil. Mikautadze Galatasaray için önemli bir istek. Okan Hoca da bunu ifade etti. En direkt şekilde ifade etti. 2 senedir takip ettiğimiz bir oyuncu dedi. Galatasaray 18-20 milyon euroları gördü. Sonra tekrardan işte Lyon Başkanı, o küstahça açıklama yapan kişi 30 milyon liralardan bahsetti. Bizim ekonomik şartlarımız içinde bulunduğumuz durumda bizi aşağı çekmek istiyorlar gibi ifadesi var. Hayır abi, bunlar olabilir. Türkiye'de de var. Ekonomik sıkıntı çeken kulübe fırsat. Sen beklersin, istersin. Galatasaray başka verir. Beşiktaş farklı verir. Fenerbahçe, Trabzonspor. Bu bir satıştır. Alırken de satırken de piyasası vardır. Siz bunu bu şekilde düşünebilirsiniz ama o aşağılık açıklamalarınızı yaparak bu transferde de biraz farklı boyuta getirdiniz. Galatasaray Mikautadze'yi istiyor ama alternatifleri de var. Şimdi bakıyorsun Amine Gari görüştü. Elye Wahi görüştü. En son baktığım zaman Igor Jesus görüştü. Galatasaray geçtiğimiz senelerde yaptığı hata yapmak istemiyor. A, B, C, D şu anda planlar hazır. Ha 4'ü de olmasa mutlaka E planı da vardır. Yani bu yüzden ben Mikautadze'yi Galatasaray Okan Hoca üçlü savunmada, dörtlü savunmada, çift forvette bütün oyun planında var. Bu da bence biraz daha süre alacaktır. Galatasaray Şubat ayının başına kadar transferde sessizliğini koruyacağını düşünüyorum. Bugünden yarına bir fırsat transfer olmadığı sürece ama süper bir şey beklemiyorum. Galatasaray bekleyerek ama A, B planlarını devreye sokmak için de bugünden yarına değil bekleyerek transfer yapacağını düşünüyorum. İşte Fenerbahçe Arsenal'dan stoperle görüşüyordu. Bir ara Galatasaray'da ismi geçti. Transferde tabiri caizse hata yapmak istemiyor. Kazıklanmak istemiyor. Yüksek bonservis bedelleri ödeyerek futbolcu nokta transfer yapmak istiyor. Çünkü hedefi Avrupa'da kupa kaldırmak Galatasaray'ın.
Abi çünkü Türk kulüpleri olarak bunun çok ceremesini çektiğimizi düşünüyorum. Çünkü hem Fenerbahçe hem Beşiktaş hem Galatasaray hem diğer takımlar da olsun. Mesela en son Sayın Serdal Adalı Başkan Galatasaray, işte Beşiktaş'ta son yıllarda teknik direktöre sadece 20 milyon euro tazminat ödendiğini açıklamıştı. Yani diğer kulüplerimizde de durum yani transfer anlamında da farklı olduğunu düşünmüyorum ben. O yüzden senin dediğin çok doğru. Net isimlere gitmeliler bence de abi. Ramazan Akkay'ı abi çok fazla Kyle Walker soruyor. İzleyicilerimizden bir tanesi Ramazan Akkaya. O da Walker'da gelişme var mı diye sana soru iletmiş abi.
Walker şimdi yaşı itibarı biraz beklenen bir transfer. Bekleyerek yapılması gereken bir transfer. Ben yaşına açıkçası takılı kalmıyorum. Galatasaray Eğer Avrupa'da öncelikle ilk 8, sonra final hedefliyorsa Walker gibi bir oyuncuya ihtiyacı var. Bunu en minimum seviyeye çekmek lazım yani transferi gerçekleşmesi için. Oyuncunun ben bilmiyorum yaşına takılanlardan değilim. Eğer Avrupa'da kupa kaldırmak istiyorsan 34 yaşındaki bir oyuncuyla bunu yapabilirsin. Eğer hazır ve Galatasaray'da şu anda Avrupa'da yoluna emin adımlarla gitmek isteyen Galatasaray'ın kadrosundaki en önemli eksikliği neresi dersen bana göre sağ bek. Çünkü sezon başından beri orada Kaan Ayhan var, Barış var, Jelert oynadı. Oyun anlamında, oyun içinde değişkenlik, hatta Şalay oynadı iki maç. Dolayısıyla orada bir eksiklik var. O bölgeye transferi yapması lazım. Ligde bir şekilde oluyor. Ama Avrupa'da sağ bek transferi mutlaka olması lazım. Böylesine tecrübeli bir oyuncu için temaslar var. Görüşmeler var. Walker gelmez diyen de var, gelir diyen de var. Abi parayı veren düdüğü çalar. Parayı verdiğiniz zaman gelir. 8'e kaldığınız zaman bu da çok önemli bir etken.
Abi 8 milyon pound istediğine dair iddialar var.
Rakam yüksek bir rakam. Yani bu rakamları Galatasaray işte Icardi'ye, Osimhen'e verebiliyor. Ama üçüncü bir oyuncuya verebilir mi dersen ilk 8'den sonra için önemli. Sağ bek için bu rakam verilir mi? 8 milyon pound 10 milyon euroyu geçiyor hemen hemen. Dolayısıyla böyle bir rakam doğruysa zor. O zaman zor derim. Galatasaray ilk 8'e kalabileceğini zor olduğunu yazanlar var. Evet, Kiev'i yenmiş olsa bile rakiplerin birbirleriyle yapacağı maçlar da önemli. Bir tur öncesi de aynı şekildeydi. Ama Kiev'i en azından yenmesi halinde gruplara kalma şansı garanti oluyor. Bunu söyleyebiliriz. İlk 8 nedir? Dinlenme ihtimali olacak. Rakiplerin bir maç fazla yaparken sen bir maç eksik oynayacaksın. Bu çok önemli. Eğer Kiev'i Galatasaray yenerse Ajax'ı da yenip ilk 8'e kalabileceğini düşünüyorum. Yani Ajax Galatasaray yenemeyeceği bir rakip değil. Yani çok koşan bir rakip, genç bir rakip. Galatasaray o maçta da eğer isterse Ajax'ı deplasmanda Hollanda'da, Amsterdam'da yenip gelebilir yani.
Abi izleyicilerimizden çok fazla gerçekten Mikautadze'den sonra Skriniar da çok merak ediliyor. Skriniar için bir gelişme var mı abi?
Yani aslında baktığın zaman Galatasaray'ın önceliği neresi? Skriniar önceliği ve Galatasaray'ın önceliği Skriniar değil. Neden değil? Çünkü elinde Nelson var. Bugün Nelson'la eğer yol ayrımı gerçekleşmiş olsa ki Galatasaray Nelson'dan 10 milyon euro gibi bonservis bedeli bekliyor. O parayı aldığınız zaman Skriniar'ı da kullanabilirsiniz. Önemli bir oyuncu. Galatasaray'da Sanchez'i de Abdülkerim'i de belki de Skriniar, Sanchez Avrupa maçlarında beraber oynayacaklar. Süreçte çünkü oraya doğru gidebilir geldikten sonra. Ama burada Nelson ne olacak? Şu anda Nelson varken bu transferi ben öncelik olarak görmüyorum. Galatasaray'ın önceliği bir santrafor, bir sağ bek gibi gözüküyor. Hatta öncelik olarak baktığın zaman orta sahada bir 8.5, 9.5, adı 10 ne koyarsak koyalım. İlkay Gündoğan gibi mesela. Ya da oraya şu anda başka isimler de zaman zaman geçiyor. Ama Galatasaray'ın önceliği bence stoper değil. Net stoper değil. Çünkü var. Metehan var.
Nelson var. Sanchez Abdülkerim oynuyor. Berkan orada oynuyor. Galatasaray'ın şu andaki önceliği bir sağ bek, orta saha, santrofor gibi ben düşünüyorum. Nelson'un tamamen yol ayrımını yaptığınız zaman Skriniar'a gelebilir. Skriniar Galatasaray'ın en erken gündemine gelen oyunculardan bir tanesiydi. Fakat Nelson takımdayken bu görüşmeyi ya da bu pazarlığı yapamazsınız. Ama Nelson satış halinde yazışmalara başladığınız anda oynayabilirsiniz. Başka bir takıma gidebilir mi? Skriniar'ın şu anda başka kulüplerle de görüştüğünü duyuyoruz. Var yani böyle piyasası olan bir oyuncunun Fenerbahçe'de de vardı. İtalya'da teklifler yine başka takımlardan vardı. İspanya'dan hatta teklifler vardı. Dediğim gibi süreç biraz ay sonuna doğru daha da hareketlenecektir. Ama görüştüğü oyunculardan gidenler de olacaktır. Yani kaçanlar da olacaktır. Çünkü herhangi bir protokol yapmadıysanız kulüpler, takımlar, oyuncular beklemiyor.
Abi bugün sürpriz bir bilgi geldi. Galatasaray'ın sezon sonuna ve sezon sonu için Romulo için bir girişimde bulunacağına dair iddialar var. Sen ne düşünüyorsun oyuncu hakkında ve Galatasaray'ın üçlü forvetinde Icardi, Osimhen ve Batshuayi'den şimdi Osimhen büyük ihtimal gidecek gibi duruyor. Icardi'nin dönüşü nasıl olacağı belli değil ve elde kalıyor Batshuayi. Ve şu an ligimizde gerçekten fırtına gibi esen bir Romulo var. Sen Galatasaray için ne düşünüyorsun Romulo hakkında?
Çok kısa ve net bir şey söyleyeceğim. Sen de şaşıracaksın. Romulo'nun bir sonraki durağı Türkiye Ligi olmaz. O yüzden Galatasaray da isteyebilir, Fener de isteyebilir, Galatasaray da isteyebilir, Fener de isteyebilir, Beşiktaş da isteyebilir, Trabzonspor da isteyebilir.
Direkt gider mi diyorsun abi?
Bu ligin gerçekten de 2,5 milyon. Bana böyle oyuncu bulsunlar işte. Göztepe'nin bu işi yapan scoutları, yöneticisi kimse 2,5 milyon lira satın alma opsiyonu şu anda bu ligin en hareketli santraforlarından, kendini unutturabilen, rakip ceza sahasına çabuk çıkabilen, arada kendini unutturabilen, en son Galatasaray maçında attığı gol gelip orada kenardan o golü atmak, top çalmasında çok üstün yetenekleri olan bir oyuncudan bahsediyorum. Ben Türkiye Ligi'nde herkes ister ama oyuncunun Avrupa'da bir takıma gitme isteğinin çok fazla olduğunu ve bu yönde de çalışmaların olduğunu duydum. Yani bu oyuncuyu 2,5 milyon euro Göztepe verip kullanıp opsiyon hakkını sonra kaç paraya satacak bilmiyorum ama Türkiye Ligi'nde de olsa dışarıda da olsa benim duyduğum Göztepe cephesinde 10 milyon eurolarda bir rakam.
Abi izleyicilerimizden gelen yorumlar var. <laughs> Abi sana bir türlü olumlu haber vermedin. <laughs> Sen garanti Fenerlisin diyorlar. <laughs> Yani gerçek.
Fener Yanık kardeşim şunu söyleyeyim.
Savaş abi gerçekçi arkadaşlar. İşin açıkçası yani.
<laughs> Yok, ben şunu çok net söyleyeyim. Dün Mehmet Özcan kardeşim de yayında söyledi. Ben bunu bir hafta önce de söylemiştim. Seninle yaptığımız yayınlarda Galatasaray için transfer gerçekten Şubat ayında başlayacak diye. Bunu bilgim doğrultusunda söyleyeyim. Mehmet Özcan da bir yöneticiyle konuştum. Transferler 3 Şubat'tan itibaren başlayacak. 3 Şubat, 13 Şubat orada 10 günlük bir dilim var. Gidenler de olacaktır. Galatasaray'ın gündemine gelip şu anda görüşüp beklemezler çünkü protokol yaparsan bekler. Bir ön protokol yaparsan.
Dolayısıyla burada Şener kardeşimizdi galiba. Şener Yanık haklı. Sisteminde haklısın ama galiba Fenerlisin, biraz espri olarak görüyorum onu. Yani ben espriyi seven bir insanım. Ya, bana böyle gelin. Hakaret küfür olmadığı sürece eleştirin. Yanlış sözümü zaman zaman ben yönetimi eleştiriyorum. Belki ben haksızımdır. Bunların hepsine varım. Ama böyle ithamlar biraz ağır. Fenerbahçeli yani Fenerbahçe'yi kendi haline bak. Fenerbahçe şimdi kendi içinde bulunduğu sıkıntılarla boğuşuyor. Ben Galatasaray'ın transferde hata yapmak istemediğini söylüyorum. Galatasaray transferde hata yapmak istemiyor. Gerçekten de Eren Elmalı sorulmuştu. Ona da cevap verelim. Şaka olduğunu söylemiş tabii ki Şener kardeşim. Ben de biliyorum şaka olduğunu. O çünkü bekliyor. Taraftar bekler. Ben her zaman şunu söylüyorum. Biraz önce A-Spor'da da söyledim. Benden insanlar güzel bir söz beklesinler. Çok çabuk ben de başkaları gibi oynarım. Geliyor, gidiyor ama sonra bir hafta sonrası var. Bir hafta sonra oraya düşmek istemiyorum. Dün mesela transfer raporunda çok güzel mesaj atmıştı arkadaşım. Sen işte şu geliyor, bu gidiyor falan demedin. Topu hiç çevirmedin. Süreci anlattın. Ben gerçekten süreci anlatıyorum. Duyduğum anda da haber beklemez. Babam olsa tanımam yani. Bana şimdi bir şey duydum. Bugün bekle, yarın sen biliyorsun. Beklemem. Şener kardeşim güzel espri yapmış. Selam olsun tabii buradan da kendisine. Dolayısıyla ben Lemina ismini de sormuş. Lemina da Galatasaray'ın gündemine geldi. Arabistan'da Fatih Terim'in de Lemina'yı istediğini duydum. Lemina ile Fatih Terim kesişmesi burada olmuştu. Transferde gerçek hareketliğin önümüzdeki günlerde olacağını düşünüyorum. Eren Elmalı konusunda da Trabzonspor'un oyuncuya biraz kızgınlığı var. Galatasaray'la daha önce görüştüklerine kendinden habersiz böyle haberler çıkmaya başladı, yorumlar yapmaya var. Ödeme planı konusunda anlaşılıyor ama önceliği Eren Elmalı değil Galatasaray'ın. Ben Galatasaray'da elimde bir yetki olmuş olsa şu anda transfere nereden başlarsın derseniz gerçekten de Galatasaray'da şampiyonlukların geldiği sezonlara bakalım. Nedir? Atan ve tutan. Icardi'den sonra bir tane santrofora ihtiyacı var Galatasaray'ın. Bu Batshuayi ile olmayacak Osimhen'in arkasında. Sonra orta saha bek bakarım ama Galatasaray'ın savunması bir şekilde zaten oluyor. Sağ beksiz, sol beksiz 2 sene şampiyon oldu Galatasaray. Bu sene de sağ bekin yok. Buraya kadar geldin. 8 puanla öndesin. Ama atan çok önemli. Osimhen'in sakatlığında, Osimhen'in cezalı olduğunda, Osimhen'in formsuz olduğunda oyunu atabileceğin bir oyuncu olması lazım. Ya da Mikautadze gibi birlikte oynayacakları bir oyuncu lazım. Bunun için çalışıyor Galatasaray. Ben transferi tekrar söylüyorum. Galatasaray'ın şu andaki görüşmeler böyle afaki değil. Bunlar görüşülüyor, teklif alıyor. A, B, C ve D planı yetmez diyorum bakın. Bir de E planı olması lazım. Çünkü bazen 4 oyuncuya gidip 4 dolmayabiliyor. Bunu Galatasaray bir cebinde olmadığı zaman diğer cebinden hemen olumluya yakını çıkarması lazım. Bu konuda da çalışmaların olduğunu inanıyorum. Çünkü çok kalabalık bir scout ekibi var. Çok kalabalık bir sportif AŞ yönetimi var. Birbirinden habersiz transfer görüşmeleri yapılıyor olabilir. Son nihayetinde başkan ve Okan Hoca bu karar verecek. Daha net açıklamalar, daha net cevaplar önümüzdeki günlerde olacaktır mutlaka.
Abi yine izleyicilerimizden gelen yorumlar var. Onları okumadan önce abi aklıma bir isim daha gelmişti. İlkay Gündoğan ismi çok fazla geçiyor. Leroy Sané'nin ismi. Almanya'da abi Galatasaray bir maden buldu. Oradan oyuncular da getirmişti. Altyapıya da özellikle iyi oyuncular geldiğini biliyorum. Ve oradan Leroy Sané'nin sezon sonu sözleşmesi de bitecek. İlkay Gündoğan'ın da ismi geçiyor. Sen ne düşünüyorsun iki oyuncu da hakkında?
Ya Almanya pazarında Galatasaray tabii Kaan Ayhan'dı, Kerem Demirbay'dı, Eyüp Aydın'dı, Gökten Gürbüz ama bunları oynatamadı. Gökten Gürbüz ve Bayern Münih'ten Eyüp Aydın'ı aldın. Nerede? Arada bir kadroya giriyor. 18-20 kişilik kadronun içinde yer alıyor. Avrupa'ya giderken o çeşitli sayıya ulaşmak için. Ya bu oyunculardan hiçbir şekilde yararlanamadı Galatasaray. Biraz daha bakalım Yusuf Demir. Ondan da hiç yararlanamadı mesela. Dolayısıyla burada Almanya'da bir İlkay Gündoğan var. Sezon başında, sezon sonu için. Devre arasında olursa şaşırmam. Çünkü orada Pep Guardiola'nın baba oğul gibiler. Pep Guardiola'dan izin alırsa gidebilir. Çünkü Pep Guardiola için geldi o takıma. Yoksa Galatasaray sezon başında da gelebilirdi. Ben bu transferin de 13 Şubat'a kadar olumlu olabileceğini düşünüyorum. Eğer olursa hem Mertens'i hem de Sara'yı istediği anda yedekleyebilecek. Hatta biraz gidelim Torreira'yı bile yedekleyebilecek bir oyuncudan bahsediyoruz. Yani 6, 8, 10 bu bölgede özellikle her bölgesinde oynayabilen bir oyuncu.
Abi Bilbao'nun yolu açılır mı o zaman?
Çok etkiler ya. Bilbao'nun yolu Galatasaray için şu anda zaten açık yani. Baktığın zaman planlamada Galatasaray'ın bu lig şampiyonluğundan ziyade başkanı, futbolcusu, teknik adamı, yöneticisi, taraftarı Bilbao'yu kafasında oynuyor şu anda. Ben Arsenal finaline sabahleyin vizem yetiştirmediği için gidememiştim. O zaman Kanal 6 televizyonda çalışıyordum. Hiç unutmuyorum. Maç sabahı vize çıkmıştı ama o zaman uçak bileti falan iptal olmuştu. Gidememiştim. Bilbao için şimdiden çok vize alan, Bilbao biletini şimdiden ayarlayan insanlar var yani. O finale çok inanan arkadaşlarım var. Bunu söyleyeyim yani. Çok net bir şekilde hem de.
İnşallah abi hem Beşiktaş olsun hem Fenerbahçe hem Galatasaray inşallah herhangi bir takımımızı Bilbao'da görmek bile bizim için gurur vesilesi olacak diyeyim abi. Ağzına sağlık. Değerli yorumların için, değerli vaktini ayırdığın için. Eklemek istediğin bir şey varsa lütfen alayım abi.
Senin de ağzına sağlık. Sonradan yayına girenler için ilk 11'i bir daha tekrarlıyorum. Genelde bu bir alışkanlık oldu. Bu akşam kalede Muslera, sağ bekte Kaan Ayhan, savunmanın göbeğinde Sanchez, Abdülkerim, Jakobs, önlerinde Torreira, Kerem Demirbay. Salah'ı bekliyorum bu hafta sahada. Çünkü Yunus'u dinlendirmesini düşünüyorum hocanın. Mertens, Barış ve Osimhen şeklinde bu akşam Hatayspor karşısında Galatasaray'ın sahaya çıkacağı 11. Ve böyle de yayını katılalım. Bizi izleyen herkese teşekkür edelim. Birçok selam var Almanya'ya. Herkese, bizi izleyenlere selamlar buradan.
Teşekkürler abi. Ağzına sağlık diyeyim. İzleyicilerimize de teşekkür etmiş olalım. Onlar da değerli yorumlarını ve sorularını bizimle paylaştıkları için lütfen yayının sonunda yayınımıza like atmayı da unutmadığınızı hatırlatmış olayım. Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki yayınlarda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.